İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Mutfak eşyaları üretilirken nelere dikkat etmeli? Kaliteli ham maddenin önemi nedir? Konuyla ilgili ayrıntıları iş insanı Abdülkerim Baydur'la konuşuyoruz.
Mutfak eşyaları üretilirken ilk başta dikkat edilmesi gereken en hassas ve en e, önemli konulardan bir tanesi ham madde. Kanserojen madde içeren veya niteliği düşük ham maddelerin içerisindeki nikellerden dolayı da birçok anlamda ham maddenin kaliteli olması ve bu kalitenin mutfağımızla birleşmesi çok önemlidir. Yani en önemli konu ham madde.
Peki mutfak eşyaları üretilirken Ar-Ge çalışmaları ne kadar önemlidir?
Bu Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte gerçekten de öyle bir noktaya geldik ki hani eskiden tencere, tava veya porselen niteliği çok farklı bir noktaya gelmeye başladı. Bu nokta Ar-Ge ile birlikte ciddi anlamda hem bütçemize hem ekonomimize hem bize çok ciddi değerler katıyor.
Türkiye mutfak eşyası ihracatında aldığı ödüllerle yurt dışında pazar payını büyütüyor.
Hem ekonomik olarak hem de ciddi anlamdaki ihracat kapasitesiyle birlikte ürünlerimizin farklı ülkelere gitmesiyle birlikte hem ekonomik olarak hem de ciddi bir yatırım talebi olarak günümüze çıkıyor. Pazar payımız çok ciddi anlamda büyüyor. Büyümesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi de zaten aldığımız ödül, ödüller. Hani bu ödüller hem bize değer kattığı gibi Türkiye'de de çok ciddi anlamda çok ciddi bir getirisi oluyor. Bunların en büyük sebebi de kalite. Türk ürünlerinin menşe olarak kaliteli olması ve bu kaliteli bu pazarda ciddi anlamda büyümesi hem ülkeler arasındaki inovasyonu hem de bizlere kattığı değerden dolayı biz çok mutlu olmakla birlikte çok ciddi anlamda büyümeye devam ediyoruz.
İnternet üzerinden mutfak eşyası alırken nelere dikkat etmeliler?
Buna dikkat edilmesi gereken en hassas noktalardan bir tanesi lisans. Yani lisans üreticilerin veya ciddi anlamda büyük kanalların e, yaptığı ürün satışlarının bu noktada lisansla birlikte devreye girmesi. Ürünlerin içerisindeki olan garanti belgeleri ve bu garanti belgelerinin doğrulukları çok önemli. Üretici nasıl dikkat ediyorsa tüketicinin de o garanti belgelerini alıp inceleyip okuyup hatta bunu onaylamaları onların açısından çok önemlidir.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.